Kim Gitsin de dördüncü etap Kafa Zehir başlıyor. Evet, geldik son iki etaba. Bu etapta para kazanacağız. Son etapta da bu paranın sahibi kim olacak onu öğreneceğiz. Arkadaşlar 120 saniye zamanınız olacak, 2 dakika. Size 4 işlemli sorular soracağım. Bir para ağacımız var, onu bir görelim mi?
Yakışıklı.
Çok yakışıklı. <laughs> Hep söylüyorum bak, böyle bir altın tozu, altın tozu bir şeyler bir şeyler oluyor. Bir onu bir görelim, bir motive olalım.
Oh.
Tek bir sorum var. Saliha'yı biliyor. Betül, ne okumuştun sen?
Ben inşaat mühendisiyim.
Matematikçisin.
Aynen, matematikle aram iyi.
4 işlemle de iyi.
100 bin lirayı beraber ortak kasaya koyacağız.
İnşallah <laughs> yapacağız.
Hadi bak. Kafa zehir etabı Saliha'yla başlayacak. 6 artı 9.
15,
15 artı 48.
53, 63,
63 bölü 3.
21,
21 artı 97.
118,
118 eksi 59.
59,
59 artı 184. 59 artı 184.
243,
243 eksi 86.
150, 58, 155,
243 eksi 86.
157,
157 çarpı 2.
3, 314,
314 eksi 136.
178,
178 artı 123.
280, 292, 282, 281, 291,
178 artı 123.
301,
301 eksi 136.
165.
165 artı 254.
419,
419 çarpı 4.
<laughs> Burada kaldım. 1640, 1668, yok 9, 1676,
1676 eksi 989.
900, Oh.
Bitti.
Ama zaten 700, 600 vardı bir
Ay
Aa!
şeyden.
evet.
İyi 40 bin yaptık yine.
Güzel. 687 olacaktı cevap bu arada.
Tebrik ediyorum. Ben de takıldım bu sefer.
İyiydiniz. Kasamız oldu 74.500 lira. Hanımefendiler, beyefendiler. Peki bu 74.500 liranın sahibi kim olacak? Onu